Burada ne anlatayım ben sana? Bunun neyini çekiyorsun boşu boşuna?
Bir şey anlatma ya.
Kamera israfı.
Bir şey anlatma diyorum.
Ha? Ulan onu niye çekiyorsun? Bu sayılmaz ki.
Olsun ya.
Doldurup yola başlıyoruz. Merhaba. Yoldan notlar bildiriyorum. Tabeladan da gördüğünüz üzere Tekirdağ geldim. Ama ben geldim. Yola beraber çıktık. Ama Remzi Bey ortada yok. Remzi Bey'le şöyle elimde. Remzi Bey'le biraz aramız açıldı. Ben 300'de gidiyorum. Remzi abi 250 ile falan gidiyor. Biraz daha güvenli gitmeyi seviyor. O yüzden aramız açıldı. Yolda beni aradı. Kim bilir nerede durdu bilmiyorum. Belki benimle ilgili bir şeyler de söylemiştir. Yolda beni aradı. İşte sen neredesin, ben neredeyim? O bana soruyor sen neredesin? Ben Tekirdağ'a geldim diyorum. Sen neredesin diyorum. Nerede olduğunu bilmiyor. Yani hem geride kalmış hem kaybolmuş. Şimdi onu bekliyorum. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Bakın burası çok önemli. Burada görmüş olduğunuz bizim geçen sene Çanakkale turunda ya da bir ara bir Tekirdağ yapmıştık orada. Çok emin değilim. Ama geçen sene yaptığımız bir yolda yapıştırdığımız sticker hala duruyor ve dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çok çukura geldin. Ve o geldi. Ters ışıkta. <laughs> Bu ilk mola sayılır değil mi?
İlk mola.
İlk mola sayılır.
Sayılır ilk mola yani.
Yani hani şimdi her durduğumuza mola dersek işin içine artık şey de girer. Kırmızı ışıklar falan da girer. Yani şimdi Tekirdağ'da tabelanın altında 2 dakika durduk diye mola sayılmaz.
Aynen.
Mola budur.
Mola çayını.
Personel çayı
Evet, personel çayı.
içilir molada. Çünkü kafeler kapalı.
Evet. Evet, her yer kapalı.
Personel çayı içilir. Efendime söyleyeyim, yanda getirilen kıtlamalık ürünler.
Diyet ürünü. Kampa gidiyoruz. Diyet.
Yok, diyet ürünü gibi değil esasında ama Hani mümkün olduğunca az şeyli.
Kalemli.
Katkılı diyeyim yani. İçinde şey yok hani böyle şeker bilmem ne unu cart curt bir şey falan. Bir tık biraz şey böyle. Daha yalın bir ürün.
Ama tadı güzelmiş.
Güzel. Tadı güzel.
Tadı güzelmiş.
Biz bunu 7 sülale artı iş eşrafı
İş eşrafı onu biliyorum. <laughs>
şey oldu. Yani herkes hepimiz evde işte arabada, köyde, şehirde manyak gibi bunu kıtlıyoruz böyle.
Kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı unutmayın.
Mola verdiğimiz yerde çay ocağına sızdınız. Bunların hepsi kayıt altında.
Çekme abi, gören olacak şimdi. Gözünü seveyim, şurada iki tane çay alacağız.
Personel
Adımız çıkacağız.
çayından arak yapan Remzi Bey şu anda kameralarımıza yakalanıyor.
Aramızda kalsın. Kimseye söylemeyin.
Biliyorsunuz virüs dolayısıyla bütün kafeler kapalı olduğu için buranın da tesis bölümü kapalı.
Kapalı.
Biz personel çayını araklıyoruz şu anda.
Ama
Ocak başına sızdık, mutfağa sızdık. Ve biri görmeden kaçmamız lazım.
bak şurada anahtar var. Kilitlemeyi unutma.
Keşan yöresinde ilk mola yaklaşık evimizden 200, 210, 220, 210 ya 210 tabii. Evimizden 210 kilometre kadar uzaktayız.
210 kilometre aynen.
Yaklaşık olarak da 120, 130 kilometre kadar bir yolumuz kaldığını tahmin ediyorum. Bunu çok kabaca bir hesaba vurarsak diyecektim çocuk gibi. Vurursak mı doğrusu? Kabaca bir hesaba dökersek <laughs> baktım kelimenin içinden çıkamıyorum.
Vurursa.
Hemen yolu değiştirdim. Kabaca bir hesaba dökersek yolun 3'te 2'sini bitirdik diyebiliriz neredeyse.
Kalan %1'lik bölüm. Onda rahat rahat gideriz. Şimdi saat 10.30.
Bildiğimiz kadarıyla feribot 3'te. Oraya gitti. Abi 2.30'da kalktı. Yok bugün 3'te değildi, 5'teydi. Bilemiyorum.
5'e varım abi. Şimdi oraya 2.30'da gideriz abi. Feribot 2'de gitti derlerse o zaman sıkıntı.
Ha, kaçırma sıkıntı. Kaçırma problem, evet.
Büyük sıkıntı.
Yani bu arada Petrol Ofisi sponsorumuz.
Bu videoda bize çok destek oldular. Kendilerine teşekkür ediyoruz sizin aracılığınızla.
Yani büyük destek oldular. Gerek masa olsun.
Evet ve Remzi Bey geçen seneki sticker'ımızın üstüne yenisini yapıştırıyor. Tazeliyoruz sticker'ı, eskimiş. Evet Remzi Bey, yeni sticker'ı yapıştırdınız. Hemen görüşlerinizi alalım.
Yeni sticker vatana ve millete hayırlı olsun. Yeni sezonu açmış bulunmaktayız. Sticker'ımız, tabelamız ve yüzümüzdeki mutluluk.
Ya şov yapma sen, bir kere sticker'ı yapıştırırken kolonyalı mendille sildin mi?
Sildim sildim.
Sen şimdi oraya sticker'ı yapıştırdın. Bir başka motorcu gezgin şey yapsa, gelirken aa burada dursa fotoğraf çekeceğim diye, aa sticker'a bak filan dese, onu böyle emcüklese mıncıklasa, oradan hop virüs.
Bak üstünü de silelim.
Yine yol güzel buradan sonrası da işte güneş biraz yukarı doğru çıkmaya başladı, biraz ısıtmaya başladı. Sabah yola ilk çıktığımızda hava 3 dereceydi. Burada biraz çocuk programı gibi yapmak istiyorum. 3 dereceydi yalnızca. <laughs> 10 değil, 5 değil. Yalnızca 3 dereceydi. Biz onu motorun tepesinde yaklaşık olarak böyle -7, -8 gibi hissediyoruz gittiğimiz hızdan dolayı, yediğimiz rüzgardan dolayı. Bir ara baktım Remzi abi böyle bir kardan adam gibi böyle bir buz kütlesi halinde yanımdan falan geçiyordu. İyice soğuktu, soğuktu sabah gerçekten.
Biz en son burada
Bacaklarda bir titreme, biraz böyle bir hıy. Şarkıya interkomdan da şarkı dinliyoruz bir yandan. Mesela bir Haluk Levent şarkısının Azer Bülbül versiyonunu icra ediyorum kaskın içinde bir yandan. Mesela yollarda bulurum. <laughs> O tam böyle şarkının böyle dalgalandığı, yükselip alçaldığı noktalarda bana böyle <laughs> bir titreme geliyor.
<laughs> işiyoruz. Ay.
Takvimlerden çalarım seni falan diye böyle. O motorun üstünde de hissediliyor yani. Dışarıdan bakan birisi böyle motor kullanırken beni hani kaskın içinde çok böyle yüzümü falan görmüyor ama dışarıdan baktığında şöyle bir şey görüyor. Böyle sürerken <laughs> falan motorla beraber böyle bir <laughs> silkelenme, bir sallanma <laughs> falan.
Zor da.
O arada motor da şeritteyken böyle falan <laughs> bir tarafa doğru böyle bir ani titrerse, bir tarafa doğru böyle devrilirse bilin ki bu bir kontra tekniği falan değildir yani. Bu tamamen <laughs> üşüyen birinin kaskın içinde Haluk Levent şarkısı icra etmesinin tezahürüdür. Bu kadar da farklı kelimeyle cümleyi bağladım. İlk vergilerimizi ödedik. Şimdi biraz da oturduk sohbet muhabbet. Siz zaten onları ayrıca izlediniz veya izleyeceksiniz. İlk vergilerimizi ödedikten sonra şimdi yola çıkıyoruz. Keşan'dan istikamet direkt olarak feribot.
Tam denk getiremiyorum. Ekranı göremediğim için seni de tam denk getiremiyorum. Artık kadraja falan giremezsen idare et. İlk vergilerimizi ödedik. İstikamet feribot. Yola çıkıyoruz. Görüşmek üzere. Yani yaklaşık olarak 200 kilometre boyunca beni hiç geçmeden arkamdan gelip de
Tabii yol kaptanısın ya.
son kilometre, son noktada, yani en son bir tane sapak var.
Sanki.
Bunu da konuşmuşuz baştan. O sapakta ben sağa sinyal verip sağa doğru yanaşırken sen aynı anda sola sinyal verip sol şeride çıktın. Tamam mı? Orada dedim ki gitti. Yani sağ sinyali verdim.
Ülkeyi kaçırdı.
Sağ aynayı da kontrol ediyorum hani arkamdan bir şey geliyor mu falan. Sağa doğru süzüldüm. Böyle göz bir sol aynaya doğru gitti o arada, tamam mı? Seni de gördüm. Sola sinyal vermişsin, böyle çıktı oraya doğru. Gitti dedim. Gidiyor.
Ülkeyi kaçırdı.
Gidiyor dedim Fedon. <laughs> Zinet Salih. <laughs> Gidiyor böyle o şeye doğru. Tabak kırmaya doğru gidiyor. İpsala sınır kapısı. Merhaba korona, ben geldim. Ya arkadaş ben kadrajı genişlettikçe adam kadrajdan çıkıyor ya. Ya şöyle bir alayım dedim. Ben iki adım atıyorum, o iki adım atıyor. Ben atıyorum. Lanet olsun. Buraya hep müzik koyacağım. Hep müzik.
Sana bir adım,
<laughs> Buraya hep müzik.
bir adım, sana iki adım.
<laughs>